Selamlar, ben Semih. Bugün düşük kupada düşük levellerle sizlerin desteleriyle oynayacağız. Şöyle profilimi göstereyim. İkinci hesabım bu benim, kullanmadığım. Dünyada 3 kez ilk yüzde bitirmişim Kraliyet turnuvasında. İlk desteği Emirhan Keskin göndermiş. Arkadaşlar düşük kupaların zor olduğunu biliyorum. Ben burada size yardım etmek için varım. Bir sorunuz varsa yorumlara yazarsınız. Ben hepsine cevap vermeye çalışıyorum zaten. Şimdi bekleyelim. Zaten alt kupalarda agresif oynuyorlar. Şöyle Mega Şövalye ile savunalım. Adam şu an bütün iksirlerini attı. Bizim defansımızı savunamayacak. Gördüğünüz gibi. Hatta şu an hiç iksir yok. Gene son iksirle oynamaya devam ediyor. Çarpmasını da kullandı. Fıçı atalım, çarpması elinde yok. Fark ettiyseniz yüksek levellerine rağmen hala iksir yok bu arada. Son iksirle oynayıp duruyor. Tersten Kara Prens attım iksiri yok diye. Adamın kartları 11 seviye. Bizim hiçbir 11 seviye kartımız yok. Hatta Dart Goblin 8 seviye. Onları bırakacağım. Zaten ana kulem açık. Maçın başında güzel açtık ana kulemizi. Arkadaşlar yani düşük kupalarda sürekli agresif oynuyorlar. Hele şu anda düşük levellerle oynuyorum. Rakip agresif oynadığında genelde hasarı bir kısmını izin veriyorum ama kartlarım ona saldırdığında cevap veremiyor çünkü iksiri kalmıyor. Balonu önden atması bizim için iyi oldu. Ben de yıldırım atmayı planlıyordum. Mega'nın arkasına atsaydı balonu. Kartların seviyesi düşük olduğu için savunamayabiliriz. İkinci kuleye de oynamalıyız.
Ana kulemiz sayesinde fıçıyı savunduk. Soldaki iskeletler kulemizi vuracak. Mızraklı tek atmadığı için iskeletlere maalesef beklemediğim bir hamle oldu. Arkadaşlar, sizlere çektirdiği acılardan dolayı bu adama ben de işkence yapacağım. Biraz heveslensin. <laughs> Neyse tamam, abartmıyorum. Emoji de atmayacağım. Arkadaşlar şunu söylemeliyim ki küresellik gibi değil. Yani aşağı kupalarda sürekli saldırıyorlar hiç düşünmeden. Emirhan bu arada destan güzelmiş. Beğendim yani. Şimdi sıradaki deste Berkay Kır'ın destesi. 8 level Valkür, 8 level Felaket Kulesi ile oynayacağım. Deste fena değil gibi gözüküyor. Ama çok da içime sinmeyen bir deste olmuş.
Yay.
Gördüğünüz gibi rakip de agresif başladı. Fıçıyı ters tarafa gönderdim çünkü tomruk atsaydı iskelet ordusu da fıçı da ölürdü. Bu arada rakip de Türkmüş. Etli çiğ köfte. Klanda leblebi. Yemeklere düşkün herhalde arkadaş. Şimdi elimdeki kartlarla yapabileceğim en mantıklı hamle köprüden prenses. Ama önermiyorum. <laughs> Çünkü hoş bir hamle değil.
Yay.
Elimizde oklar var, o yüzden tomruk kullanabiliriz. Şöyle sola doğru attı. İskelet ordusu atıyorum o yüzden. Şimdi ona şöyle Valkür atalım. Fıçı atıp desteği döndürüyorum.
Yay.
Bu arada rakibimizin 12 seviye prensi var. Bizim kartlarımız 8 seviye. <laughs> Fıçıyı döndürmek için iskelet ordusu atıyorum köprüden. Şöyle okları kullanalım. Fıçımızı da göndereceğiz birazdan.
Arkadaşlar fıçı attıktan sonra ucuz kartlarla desteği döndürmek çok önemli. Çünkü bir daha fıçı attığımız elle cevap olmuyor. Kartları biriktirip geliyor. O yüzden felaket kulesi attım. Bu arada elim kaydı orada. Onu atmak istememiştim. Rakibinin prensinin canı çok yüksek. Arkadaşlar rakip saldırdığında kulesine fıçı attığımda tüm gücüyle saldıramıyor bana. Güzel tutturduk. Şöyle Valkür'üm elde. Eğer Valkür'ü erken atarsanız bütün fıçıyı temizliyor. Rakip burada önden attı. O yüzden temizlemedi. Neyse maçı kazandık. Arkadaşlar şunu söylemeliyim ki alt kupalarda gerçekten herkes çok agresif oynuyor ya. Ve belli kartlar oynanıyor, onu fark ettim. Mesela Mega Şövalye, Fıçı. Sizin attığınız bütün destelerde fıçı var mesela. Bu üçüncü destemiz. Bu desteği de Raul Nemesis göndermiş. Kupam 5200 yukarı çıkamıyorum. Prens 13 seviye, oyuna yeni başladım demiş. Ben senin için 9 seviye kartlarla oynarım Raul Nemesis. Başlayalım. Arkadaşlar şunu eklemek istiyorum. Ben eğer alt kupalarda oynasaydım muhtemelen desteme Valkür koyardım. Çünkü herkes Mega Şövalye oynuyor. Üstelik Tomruk koyardım. Çünkü herkes fıçı oynuyor. Gene rakipten agresif bir başlangıç. Rakibin 4 iksirini 3 iksir fazlasıyla savunduk ve atağa çıkıyoruz. Üstelik 3 iksir daha kazandık. Bir 3 iksir daha, bir 5 iksir daha kazandık. <laughs> Hemen fıçı atıyorum, baskı yapıyorum bu yüzden. Prens şimdi atağa da çıkacak. İksir yok. Prens savunur gibi aslında. Birazcık iksir topladı. Çok güzel arkadaşlar. Evet, 3 iksir daha attı. Şöyle elektro atacağım. İskelet ordusu elinden çıktı şu anda. Bu arada rakip çok güzel oynadı. Kulesinin canı yüksek olduğu için elektroya dokunmadı. İksir harcamadı yani. Siz de kulenizin canı yüksekse savunmakla uğraşmayabilirsiniz. Hem iksir kazanmış olursunuz. Şöyle fıçıyı atacağım ben. İskelet ordusu elinde yok zaten. Ama küçük büyüsü var muhtemelen.
Evet. Kartlarımız düşük level olduğu için. Gene köprüden atmaya devam ediyor kartlarını, görüyorsunuz. Oraya bir yaklaşık 10 iksir atmıştır. Şöyle haydut atmayı düşünüyorum da acaba iskelet ordusu döndü mü diye düşündüm. Ama anlatmaya odaklandığım için kartlarını sayamadım şu anda. Şöyle arkadan oynayalım arkadaşlar diyecektim. Sürekli köprüden oynuyor. Fark ettiyseniz ben kartlarımı genelde arkadan atıyorum. Bu arada rakibin tomruk artı çarpması var. İkisi de fıçımızı durduruyor. Gene köprüden atmaya devam ediyor kartlarını. Küreseldeki maçlara dikkat ettiyseniz herkes arkadan kartlarını koyuyor. Atak yaparken de rakip elinden ne çıkardı diye ona göre atak yapıyoruz. Ama alt kupalar öyle değil. Fıçıyla beraber alev topu atmak zorundayım. Çünkü fıçımız vurmadığı için büyülerle hasar vermeliyiz. Hasar vermezsek yenecek çünkü. Binicisinin leveli yüksek. Fıçı destelerinde roket olmasının bir sebebi de fıçı vurmadığında roketle vurmak. Ama bu destede büyük büyümüz alev topu, o yüzden bu şekilde oynamalıyız. Şöyle emoji atalım da bir dikkati dağılsın arkadaşlar. Saçma bir prenses attı. Elinden tomruk da çıktı. Şu anda çarpması da yok. Çok güzel. Garanti alalım. Alev topu atmayacağım şu anda. Saldırabilir çünkü. Sağda çok kartımız birikti. O yüzden haydut atıyorum soldan. İyi oyundu. Yani rakip köprüden binici atmak dışında pek bir şey yapmadı. Prenses attı, binici attı. Biz kartlarımızı arkadan attık. Kart saydık, iksir saydık. Bu yüzden de onları yendik. Leveller yüksek olsa bile. Bu videoda elimden geldiğince konuşarak oynamaya çalıştım. Aklımdakileri de anlatmaya çalıştım. Ayrıca deste önerisi soruyorsunuz bana. En levelli meta destesiyle oynayın arkadaşlar. Bu kupalarda level çok önemli. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.